Herkese merhabalar. iki bin yirmi üç Y K S öğrencilerim, artık süreçte yeni bir yıl başlangıcıyla beraber Ocak ayında ne yapmamız gerektiğini, yarı yıl tatilini ve en önemlisi ocağın o hit konusu olan deneme ne kadar çözmeliyiz, ne kadar sıklıkla deneme çözmeliyiz, T Y T denemelerimize başlamalı mıyız, A Y T ne zaman çözmeliyiz ya da Y D T ne zaman çözmeliyiz gibi sorularınızın cevapları için buradayım. Bu ayın konusu kesinlikle deneme. Çünkü artık bir başlangıç yapmamız gerektiğini e, kabul etmemiz gereken bir aydayız. E, sınava yakınlık açısından bakarsak artık tam da o sınava gireceğimiz yılın içerisindeyken e, iki bin yirmi üçü daha tam adapte e, olamamışken belki de e, karşılaştığımız şey özellikle on ikinci sınıf öğrencilerimin okul sürecinin e, yanında bir de e, işte ben yazılı yükünün olması, okulla ilgili sorumluluklarının, ödevlerinin olması, e, bir noktada bunun yanında e, aslında o yapacağı çalışmanın e, bir küçük şeyinin olması, katkısının hani beklenilmesi. Şimdi böyle bir kısımda e, ekstra da bizim e, Y K S ile ilgili çalışmalarımızı götürmek, e, işte okula katkı olsun diye yaptığımız çalışmanın aslında bazen Y K S'den zaman çalması, e, ister istemez bizi o tatil döneminde yoğunlaşmaya itecek e, ve biz yarı yıl tatilini bu anlamda biraz daha olumlu bir şekilde geçirmeye gayret edeceğiz. Mezunlarım için aslında süreç tam anlamıyla e, bir yarı yıl tatili noktasında geçmese de hedeflediğimiz ve aslında e, baktığımızda yarışacağımız insanlar, bizim e, hedefimiz için e, çaba sarf eden insanlar e, bir noktada bu kısımda biraz daha ağırlıklı çalıştığını biliyoruz. E şimdi herkes bu kadar çok çalışırken durmak tabii ki olmayacak. Onun için Ocak'ta hedefimiz çok daha fazla e, çalışma saatlerine ulaşabilmek ve tabii ki artık süreç e, ne noktada olursa olsun. Yani ben T Y T'yi bitirdim ya da çok az konusu kaldı ya da şu dersi bitirdim bu kaldı gibi konuları bırakıp ben artık T Y T ile ilgili mutlaka düzenli olarak deneme çözmeye başladım noktasına gelmeliyiz. E, hep e, şu şekilde anlatılır biliyorsunuz. Belki siz de yaptınız. E, yaz ayından itibaren her ay bir deneme, her ay bir T Y T denemesi belki çözdünüz. Ama artık Ocak ayına geldiğimizde bana kalırsa bir e, T Y T öğrencisinin, e, bir Y K S öğrencisinin mutlaka ama mutlaka T Y T denemesini artık on beş günde bir e, düzenine e, bir şekilde sıkıştırması lazım. Eğer e, bu kadar denemeye ulaşmakta zorlanıyorum dediğiniz bir kısımdaysanız da e, ders denemesi şeklinde e, ayrılmış denemelere bakabilirsiniz. Yani e, belki ben sadece e, matematikten Bir e, şey yapıyorum. Ders denemesi çözmeye başladım. E, kaç tane soru geliyorsa ona göre ayarlanmış. Çünkü denemenin mantığı ne? Şimdi bir konudan soru bankasında o zamana kadar çıkmış tüm e, yılların sorularının çeşitlerinin örneklerini görüyoruz. E, ve aslında bizim biraz daha hani e, o soruların akıl yürütmeye dayalı halindeki örneklerini de hani gelebilecek tahmininde bulunan örneklerini de görüyoruz. E, şimdi biz e, büyük markaların, büyük yayın evlerinin e, sorularında da bazen zorluk derecesi olarak farklı farklı zorluk derecelerini görebiliyoruz. Ama aynı şeyi aslında e, sınavda kaç soru o konudan geliyorsa, işte her bir e, konudan kaç tane soru geliyorsa buna göre dağılımı yapılmış bir şekilde e, ağırlıklı olarak görmek ve buna hazırlıklı olmak çok daha mantıklı. İnsanoğlu yaptığını e, çok daha fazla yapmaya, başardığını e, sürekli hissetmeye daha yatkın. Bak, iyi çözdüğün, çok az yanlışın çıkan konudan sürekli elin o kitaba gidiyorsa, sürekli elin o derse gidiyorsa işte bu bir sıkıntı. Ama deneme bunu yapmanı engelliyor. O çok sevdiğin dersin, çok sevdiğin konusu dışında, o zorlandığın dersin çok zor olan konusunu da, çok zorlandığın ya da unuttuğun konusunu da sana bir noktada karşına çıkartıyor. Bunun için deneme dediğimiz şey bir yüzleşme. E, T Y T denemelerinize mutlaka biraz daha ağırlık verin. E, daha ziyade dönemi şu an Ocak dediğimizde ister istemez bir ocağın sonunda gördüğümüz bir yarı yıl tatili durumu olduğu için de, o meş tatili dediğimiz kısım olduğu için de bana kalırsa mutlaka ama mutlaka bir yarı yıl tatilinin başında, bir yarı yıl tatilinin sonunda mutlaka ama mutlaka e, deneme çözmeniz. E, bu süreçte A Y T ile ilgili ilerlemesi iyi noktada olan öğrencilerim için de belki bir e, A Y T ile ilgili de en azından ufak ufak ders denemelerine e, denemenizi isterim kendinizi. Ama belki diyebilir ki sözelci ya da T M C öğrencim, e, eşit ağırlıkçı öğrencim, e, ben daha edebiyatta hani tamamlamadım. Çok yer var hocam. E, ben işte bunları tamamladım. Hani bir edebiyat denemesi aslında ben boşa harcamış olmaz mıyım diye düşünüyorsanız, bir full denemede e, boşa gideceğini düşünüyorsanız da e, her zaman her bir konunun yüzde yüz olarak e, tamamlanmasını, yüzde yüz bir şekilde e, her konu için belirli oranda soru çözülmüş halindeyken deneme çözmeyi zamanını beklemeyin. E, birazcık tabii ki eksikleriniz olacak. E, bazen hani o e, bize e, ders aldığımız kurumların e, bazen deneme yaptığını hani görmediğimiz konularının da evet soruları olduğunu orada biliyoruz. Ama bir şekilde kendinin daha önceki istediğin konularla ilgili potansiyelini de görmen, neyde eksik olduğunu bilmen ve bununla beraber eğer unuttuysan o konulara geri dönmen, yanlışının doğrusuna bakman kısmı gerçekten değerli. Ee, bir Y K S öğrencisi Ocak'ta mutlaka ama mutlaka iki T Y T deneme çö-, denemesini minimum çözmesi gerekli. Ee, daha sık deneme dediğimiz ayları evet göreceğiz. Biz özellikle artık Mart'tan sonrasında daha yoğun deneme çözmeye zaten eğilmiş durumda olacağız. İşte A Y T denemesi dediğimiz ya da işte belki sen dilcisin Y D T denemesi dediğimiz kısmı o zaman çok daha fazla göreceğiz. Ama başlangıç aşamasında her dersin bir başlangıç düzeyindeki T Y T'yi, temel bilgi, e, kısmını bana kalırsa şimdiden iyi bir şekilde oturtmak için ve hızlanmak için, e, bir sınavı yetiştirebiliyor muyum? E, stres bende ne kadar etkili görebilmek için denemelere, sınav provaları yapmaya, e, şimdiden özellikle başlıyoruz. iki bin yirmi üç sizin için hani böyle bir yılbaşı dileği değil, e, iki bin yirmi üç sizin hedefinize ulaştığınız yıl olacak şeklinde baktığımız aslında, e, konuşmalarımızla beraber, e, yüzleşmemiz gereken şey artık sürecin yavaş yavaş kısaldığı gerçeği. Onun için, e, bir şeye çok oyalanmak, bir şeyde çok takılı kalmak, e, bir şeyde çok, e, hani saplantılı bir şekilde uğraşmak hiçbir zaman doğru gelmeyecek. Sadece emek vererek, e, her aslında yapamadığında da vazgeçmeden, pes etmeden ilerlemek önemli. Ee, biraz daha, e, evet yarı yıl tatilinde daha yoğun çalışmalar yapacağız. Mezun öğrencilerin bir yarı yıl düzeni olmasa da, e, rakipleri çok daha fazla çalışırken bana kalırsa onlar da çok daha fazla saate, e, daha fazla soruya çıkmak isteyecekler. Bu anlamda kendinizi iyi bir şekilde motive edin. Ocağı verimli bir şekilde kapatalım. Şubat'ta yeni bir, e, videoyla yine Y K S ile ilgili, e, mutlaka mutlaka dinlemeniz gereken bir konuyla, e, sizlerle beraber olacağım. Herkese iyi çalışmalar diliyorum.